UberGames'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizlerle Modlu Survival'ın yedinci galiba veya sekizinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu bölüm e, uzak diyarlara gitmeyi düşünüyorum. Uzak diyarlar derken yani, yani e, uzak yerlere e, garip garip şeyler görebiliriz. Belki veya canavarlarla da savaşabiliriz. Çünkü deadpool yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi şimdilik az şöyle uzaklaşalım. Bu arada yemek de lazım. O yüzden biraz keselim. Böyle ölürsün, böyle ölürsün, böyle ölürsün. Aha bir kale. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Chest'te maymun şeyler var. Allah! Korktum lan. Korktum ulan. Allah şöyle. Çık Allah. Şa. Allah tam üstünde. O o. Abi kaç kişisiniz? Bak. Bu sefer de yandan. Allah! Şöyle açalım. Evet, T P'lenelim. En son şeyin Deadpool'un tinihini yapmıştık. Başka şunları şunları da satalım. Belki yapabiliriz. Ver, ver. Deadpool'un bir parçasını daha yapabiliyoruz. Hemen yapalım bize. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu ne? Gal bilmem ne. Bu yeniliyor. Aç değil. Yeniliyordur ya. Yeniliyordur. Yeniliyordur. Aman. Söyleyemedim. Umurumda az kalmış lo. Şunu da koyalım. Koyalım. Hadi gidelim. Aa, kulenin yerini işaretleme dedik galiba. Aa, işaretlenmiş. Yok lan bu baş. O kule mi desem? Buraya sanki ele geçirdim ama o golem yok. Yine de bir bakalım. Aa, tam ele geçirmemişim. Bu spiderlarda kalmışım hatta. Spiderlar demiyorum, spider falanmış. Motherfuck. Motherfuck.
Yapma. Hızlı bir şekilde geçiyorum ve şunu yiyebiliyorum. Bunu anlamadım. Neyse geç şuraya at. Bir boka benzemiyor. Bugün yiyelim. Domuzun, domuzun bokunu yiyoruz. Isıtıyoruz, yiyoruz. Çok çok leziz. Ay, çok güzel. Çok güzel bir bok kokusu. Bayıldım. İtalyan bok. Allah. İtalyan bok satsalar ne güzel olur. Tabii ki de satmazlar ama satsalar yani. Allah. Bağ vuruyor. Ha, açlık. Açlık. Abi atlayacağım yere sokayım ya. Allah Allah Allah. Okçular çetesi. Okçular birliği. Allah. Allah Allah. Abi bari şunu kırayım ya. What the fuck? Kırdı. Şöyle bir saldım. Şşş. Hadi öldürsem müthiş olur. Ve hızlı bir şekilde gidelim. Allah Okçular Birliği. Allah oha oha. Bir evi hoşundan. Böyle iyi gidiyor yani. Ee, şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Şunları da alalım. Alalım. Evet bilmem ne bilmem ne mes. Çok acayip. Ee, şöyle. Oha bu ne oğlum? Çekice bak nasıl. Ama Harley Quinn güçsüz. Yani bir bir bok uçma. Puanıma bak. What the fuck? Herhalde biz Deadpool'u almadıydık o yüzden. Evet evet Deadpool'un bir parçasını almadık. O yüzden Tuni'ni alalım, bir kafasını alalım. Bir de onu alalım. Ee, tamam. Bize tek lazım olan ayakkabısı. Ayakkabısını da alırız. Puan neredeyse yetiyor yani. Şöyle bir gidelim. Oh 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 oh. Burada derler. Allah şöyle. Burada da derler. Allah oyun dondu. What the fuck? Burada da değiller. Allah. Allah. Aa, üstüme atlayamazsın. Bana öyle şeyler yapamazsın. Allah, oha atladı. Oha. Oğlum o neydi lan? Allah. O kim? Şerefsiz arkadan vuruyor. İbne, ibne o. Allah. What the fuck?
Motherfuck. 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 Ve bye bye. Şşş, Allah. Allah. Yazıktır, günahtır. Bas git, bas git, bas git, bas git. Bas git. Allah. Lan havada vurdu. Arkadaş. Allah. Yarım kalp. Odoşlar ya. Odoşlar, odoşlar ya. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Ee, tamam yapacağız gibi. Hadi, hadi. Ana çok az kaldı. Aşırı çok az kaldı. Neyse yaparız. Kısmet. Kısmet, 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 kısmet. Şöyle gidelim, gidelim. Gidelim de gidelim. Daha bayır gidiyorum. Aha buradalar. Kodaşlar. Oha bir tek attım lan. Allah. Öküzler, öküzler. Gel la buraya. Hayırdır oğlum? Hava nasıl kimi? Sikime şekil yapıyoruz. Sikime. Sikime şekil yapıyoruz. Al şunları. O, ya abi. Vallahi hiç sevmiyorum. Tam yolun ortasında çıkıyorlar. İnsan ürküyor yani. Şş, Allah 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 Allah. Motherfuck. Yes, kırdım. Adamı Allah. Ya. Cık zil. Çok zor çok. Lan hadi hadi hadi. Adama bak. Allah. Ya bak düzgünce savaşın. Lütfen. Bak lütfen diyorum. Lütfen diyorum. Hadi hadi. Bak boş alan boş alanda kapışalım, öleceksin işte. Bu kadar basit. Ya bak sen nereden geliyorsun? Sen kimsin oğlum? Küçücük bir bloklu. Ve ölüyorum. Allah! Abi bak mı var? Ne oluyor oğlum? Baksanıza şurada. Ah böyle koyuyorum. Allah bana oldu. Allah öleceğim öleceğim. Yes öldürdüm. Aa. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Böyle kaldı.
Hmm, bunu da alalım. Tamam, Deadpool hazır. Deadpool kardeş, Deadpool, Deadpool, Deadpool kardeş.